Arkadaşlar merhaba. Güzel bir pazar sabahından herkese selamlar. Bugün size Ferdium uygulamasından bahsetmek istiyorum. Bu uygulama hem Windows hem Linux hem de Mac bilgisayarlarda çalışmakta. Ne işe yarıyor derseniz, tüm sosyal hesaplarınızı bir yerden yönetebileceğiniz, kontrol edebileceğiniz bir uygulama. Açık kaynak kodlu bir yazılımdır. Detaylarını kendi sitesinden bakabilirsiniz. Get Ferdium kısmına tıkladığınızda download bölümüne atar. Bilgisayarınıza buradan indirim yapabilirsiniz. GitHub'tan indirim yapabilirsiniz. Linux için indirmeniz gereken kullanmış olduğunuz dağıtıma göre Windows için ve Mac için ayrı bölümler var. GitHub sayfası bu şekilde. Detaylara buradan ulaşabilirsiniz. Bilgilere, açıklamalara buradan ulaşabilirsiniz. Biz şu an için bunu yazılım yöneticisinden indireceğiz. Yazılım yöneticisine geldiğiniz zaman arama kısmına gelip Ferdium yazdığınız zaman şunu Kaotik depolarından indiriyorum. Flatpak'tan da kurabilirsiniz. Ben buradan kurdum. Kurulumunu kendi otomatik yapıyor zaten. Uygulamayı ilk çalıştırdığınızda giriş penceresi bu şekildedir. Açtığınızda yukarıda işte dosya ayarlar kısmı, düzen kısmı, görünüm, işte servisler açık olmadığı için şu an giriş yapmadığımız için çalışma alanları, bunların hepsi aktif oluyor. Şimdi ilk başta ücretsiz hesap oluşturup mail hesabınızla kayıt oluyorsunuz. Daha sonra da hesabınıza giriş kısmından devam edebiliyorsunuz. Hesap olmadan da kullanabilirsiniz. Ferdium sunucusunu kullanıyorsun diyor. Buradan istediğiniz sunucularda ayar yapabiliyorsunuz. Ben Ferdium sunucularını kullanıyorum. Hesabıma giriş yapalım. 9 tane hesap kullanıyorum ben. Şunu şurada aşağı indirelim. Bu şekilde 9 hesap kullanıyorum.
Herhangi bir problem yok. Şurada TikTok'u da görüyorsunuz. TikTok'ta şöyle bir sıkıntı var. Tek eksi yanı diyeyim. Açtığınız zaman direkt otomatik olarak kendisi sürekli arka tarafta ses ve video oynatmasını yapıyor. Onun ayarını bulamadım. Belki benden kaynaklanıyor, bilmiyorum. O yüzden devre dışı bırakıyorum. Kullanacağım zaman açıyorum. Dosya kısmında ayarlar var. Ayarlara tıkladığınız zaman şu şekilde ayarları açıyor. Başlangıçta açabilirsiniz. Arka planda tutabilirsiniz. Çıkışta onay istemeyi yanlışlıkla kapatma yaptığım zaman tüm hesaplarından çıkmasın diye. Arka planda başlatma, yani detaylı özellikler, ayarlar var. Hesabınızla alakalı işlemleri yapabiliyorsunuz. Çalışan servislerin içerisinde ayarlamalarını, her bir servisin ayarını kendiniz detaylı yapabiliyorsunuz. Mesela Telegram'a geldiniz. Tıkladığınızda Telegram'la ilgili işte özel simgesinden tutun da medya oynatma göstergesi ve diğer ayarları, yani kendinize göre her bir servisi ayarını kendiniz buradan seçip ayarlayabiliyorsunuz. Tekrardan ayarlar kısmına geliyorum. Ayarlar kısmında dediğimiz gibi kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ferdium uygulamasını ayarlayabiliyorsunuz. Servisler kısmında servislerle ilgili ayarlar, işte uyku geçme ayarları, uykuya geçme ayarları, işte kilitleme ayarları gibi tüm detaylar var. Gördüğünüz gibi yani basit değil, bayağı üzerinde çalışılmış, uğraşılmış, güzel bir uygulama. Yani ben hoşuma gitti, ben beğeniyorum. Yani sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Yani bir şans verin, kullanın derim. Uygulama gerçekten güzel. Uygulama bu. Burada şöyle de bir şey var. Yapılacak listeleri, yapılacak listesini etkinleştir dediğinizde burada bir pencere daha açıyor. Todo diğer servisleri de aktifleştirebiliyorsunuz. Hangisini kullanıyorsanız. Kullanmış olduğunuz hesabınıza girdiğinizde kendinize görev ve buna benzer işlemler yapabiliyorsunuz. Alarmlar kurabilirsiniz. Bunu tekrardan devre dışı bırakayım. Yani pencerem açık kalsın. Şurada bir ayar bölümü var. Kendiniz buradan yeni servis ekle diyerekten burada servisler, Ferdium'un kendi seçtikleri. Şunu çalıştıramadım. Dediğim gibi. Burada görmüş olduğunuz servisler var. Yukarıda tüm servislere tıkladığınız zaman A'dan Z'ye aklınıza gelecek hemen hemen tüm servisler burada var. Detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Bayağı çok uygulama vardır.
Görüyorsunuz. Bunlardan istediğinizi ayarlayıp eklemesini şu sütun kısmına eklemesini yapabiliyorsunuz. Ah, yanlışlıkla sistemden çıktım. Aynı zamanda bildirimleri etkinleştirebiliyorsunuz. Bildirimleri mesaj olarak şurada bildirim çubuğunda etkinleştirebiliyorsunuz kendi simgesinin üzerinde. Ben onları devre dışı bıraktım. Sadece üzerinde bir amblem belirecek. Yani mesajınız var şeklinde. Tüm servislere giriş yaptıktan sonra şimdi şurada görüyorsunuz bir mesaj olduğunu bak gördüğünüz gibi. Başka da bir şey yok uygulama üzerinde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.